Merhaba arkadaşlar. Kara delik uzayın en bilinmez noktalarından biri. Astrofizikte çekim alanı her türlü maddesel oluşumun ve ışınımın kendisinden kaçmasına izin vermeyecek derecede güçlü olan kütlesi büyük bir kozmik cisimdir. Uzayda belirli nicelikteki maddenin bir noktaya toplanması ile meydana gelen bir nesnedir de denilebilir. Bu tür nesneler ışık yaymadıklarından kara olarak nitelenirler. Kara deliklerin tekillikleri dolayısıyla 3 boyutlu olmadıkları, sıfır hacimli oldukları kabul edilir. Stephen Hawking'e göre kara deliğe giriş yapan cisimlerin bir çıkış yolu var. Kara deliğe düşen bilgi bir yerde belirmeli diyen Hawking, bunun için iki yol olduğunu söyledi. Hawking'e göre kara deliğe giriş yapan şey ya kara deliğin ucunda bir tür holograma dönüşüyor ya da alternatif evrende ortaya çıkıyor. Uzay yolculuğuna meraklı biri de olsam bunu denemem. Çünkü kendi evrenine dönüş mümkün değil, dedi. Tarihe bakarak da bunun doğruluğuna işaretler olduğunu ekledi. Teoriye göre kara deliklerin çekim gücüne kapılıp içine doğru hareket eden cisimler kara deliğin dış kısmında bulunan bir alanda emiliyor. Cisimlerin benliklerinin ve sahip olduğu bilgilerin bir kısmı bu kısımda kalıyor. Kara deliğin içine giren cisim, deliğin içinden çıktığı takdirde kara delikten aldığı bilgilerin bir kısmına sahip oluyor. Fakat kara deliğin inanılmaz gücü ve yoğunluğu cismi öyle bir hale sokuyor ki cismin yeni halinden ne önceki hali hakkında bilgi alabiliyoruz ne de karşılaştığı kara delik hakkında bilgi alabiliyoruz. Dolayısıyla gelişen teori ile yeni evrene geçişin tüm benlikle olup olmadığı bilim adamları tarafından oldukça tartışma yaratacağı benziyor. Albert Einstein izafiyet teorisi. 2018 yılında bir yıldızın bir kara deliğin yakınından geçerken nasıl bir davranış sergilediği ilk kez görüntülendi. Bilim insanları yıldızın kara deliğin yanından geçtiği sırada hızlandığını tespit etti. Bu durum Albert Einstein'ın izafiyet teorisinin doğruluğunu kanıtladı. Buna göre zaman, mekan, hareket birbirinden bağımsız değildirler. Aksine bunların hepsi birbirine bağlı izafi olaylardır. Cisim zamanla, zaman cisimle, mekan hareketle, hareket mekanla ve dolayısıyla hepsi birbirleriyle bağımlıdır. Peki izafiyet teorisi nedir? Genel görelilik yani izafiyet ya da göreliliğin kuramı 1916 yılında Albert Einstein tarafından yayımlanan ve kütle çekiminin geometrik teorisi ve bugün modern fizikte kütle çekimi tanımladığı düşünülen kuramdır. 10 Nisan'da ilk defa bir kara delik fotoğrafı canlı olarak paylaşıldı.
Yapılan ölçümler ve gözlemler sayesinde elde ettiğimiz bilgiler Einstein'ın haklı olduğunu ortaya koyuyor. EHT projesindeki bilim insanları M87 kara deliğinin kütlesinin Güneş'in kütlesinden 6,5 milyar kat daha fazla olduğunu ve 40 milyar kilometre çapında olduğunu ortaya çıkardı. Kara deliğe yaklaşan cisimler gerçekten de ışık hızına yakın hızlara çıkıyorlar. Uzay, zaman ve maddenin yapısı hakkında Einstein da haklı çıkıyor. EHT'ye daha fazla teleskop katıldıkça daha net görüntüler elde etmemize kesin gözüyle bakılıyor.
Audio Jungle. Audio Jungle.